Psikoloji nedir? Psikoloji, zihni ve davranışı araştıran nispeten yeni bir bilimdir. Psikoloji çok disiplinli bir alan olmasına rağmen, çoğu profesyonel psikolog psikolojinin yalnızca bir alanında eğitim alır. Çoğu insan, psikolojinin birçok farklı alanı olduğunu bilir. Bunun nedeni, alanın son yüzyılda gelişmesi ve yeni araştırmalarla hala daha karmaşık hale gelmesidir. Psikoloji kelimesi iki Yunanca kelimeden gelir. Zihinsel yaşam çalışması anlamına gelen psichogos ve çalışma anlamına gelen loji. Bu nedenle psikoloji kelimesi, zihinsel yaşamın bilimsel veya akademik bir çalışması anlamına gelebilir. Amerikan Psikoloji Derneği'ne, A P A göre, zihinsel kelimesi beyin veya beynin işlevleriyle ilgili herhangi bir şeyi ifade etmek için kullanılır. Esasen psikoloji, zihin ve zihinsel süreçlerin incelenmesidir. Psyche kelimesi iki Yunanca kelimeden gelir. Hava anlamına gelir ve ruh anlamına gelir. Bu nedenle, psişe kelimesi ya zihin ya da zihnin manevi yönü anlamına gelebilir. Akla atıfta bulunurken, bazı insanlar bunun yerine zihin terimini kullanır. Buna ek olarak, psikologlar, düşünmek anlamına gelen, psikolojikleştirmenin cinsiyet ayrımı gözetmeyen bir versiyonuna sahiptir. Bu terimi klinik pratikten ziyade teoriyi tartışırken kullanırlar. Psychology Wiki'ye göre, psikoloji alanının kökenleri on dokuzuncu yüzyıl Viyana nörolojisindedir. Ancak modern psikoloji, I. Dünya Savaşı'ndan sonra Adolf Wagner tarafından Würzburg Üniversitesi'nde ilk psikolojik laboratuvarın kurulmasıyla başlamadı. Günümüzde psikolojinin birçok farklı alt dalı bulunmaktadır. Bunlar klinik, bilişsel, gelişimsel, çevresel, aile çalışmaları, adli, endüstriyel ve askeri çalışmaları ve daha fazlasını içerir. Her bir alt alan, insan davranışının çeşitli yönlerini incelemeye odaklanır. Psikolojinin birçok alanı, filozofların fikirlerine dayanır. Aslında bazıları psikologların üniformalı filozoflar olduğunu söyleyebilir. Bunun nedeni, geçmiş nesil psikologların akıl hastalıklarını incelemiş ve tedavi etmiş olmalarıdır. Sigmund Freud gibi ünlü filozofların geçmiş nesilleri, psikanaliz adı verilen bir fikir bulmuşlardır. Uyuşturucu kullanmak zamanla, bir hastanın düşüncelerini analiz etmek psikanaliz olarak bilinmeye başlandı. Bu, günümüzün klinik psikanalizine yol açtı. O zamandan beri, dinamik psikoterapi ve gestalt teknikleri gibi başka teknikler geliştirildi.
İnsanlar nasıl daha mutlu olunacağını öğrenmek veya stresi azaltmak hakkında konuştuklarında, genellikle akıl sağlığına yönelik modern psikolojik araştırmalara atıfta bulunurlar. Modern psikolojik araştırmanın birkaç amacı vardır. İlk olarak, insan davranışını ve ruh sağlığını daha iyi anlamak için kullanılır. İkinci olarak, modern psikolojik araştırma akıl hastalığını tahmin etmek ve tedavi etmek için kullanılır. Üçüncüsü, modern psikolojik araştırma, eğitim ve iş yönetimi gibi çeşitli alanlarda insan davranışını iyileştirmek için kullanılır. Toplu olarak davranış araştırması olarak bilinen bu amaçlar, son yıllarda dünya çapında teknoloji ve sağlık hizmetlerinde büyük ilerlemelere yol açmıştır. Psikoloji, klinik ve bilimsel araştırmalardaki büyük ilerlemeler nedeniyle popülerlik kazanan dinamik bir alandır. Bugün psikoloji üzerine her disiplinde yayınlanmış binlerce kitap var. Bu, insanların zihinleri hakkında bilgi edinmek ve yaşamlarında değişiklikler yapmakla ilgilendiklerini gösterir. Pek çok insan stresi azaltmak veya mutluluğu artırmak için günlük yaşamda psikolojik bilgiyi kullanır. Dünyanın her yerindeki psikologlar tarafından birçok şekilde uygulandığından, psikolojinin pek çok geleceği var.